Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Bootstrap beş dersimizde Progress Bar özelliğimizin kullanımından bahsedeceğim. Bu özellik ne işimize yarıyor? Kullanıcıya bir şey yükleniyor ya da ona benzer bir şey göstermek isteseniz kullanacağınız çok güzel bir özellik. Bunun için Bootstrap'ın kendi sitesine geliyoruz. Burada komponentler bölümünde şu Progress bölümüne gelip buradan bakabilirsiniz. Nasıl çalıştığından bahsediyor. Burada H T M L Progress etiketinin yani aynı mantık ama bu sefer kendileri tasarlamış. Kullanacağınız class'lardan bahsediyor. Burada birkaç tane class var. Onların ne işe yaradığından bahsediyor. Bunları bu şekilde ayarlayacağız. Burada bizim için ilk olarak ne geliyor? Yani şu şekilde şurada gördüğünüz gibi şu dört beş tane örnek var. Bunun gibi bir şey yapmamız gerekiyor. Bizim bunun için bize ne gerekiyor ilk olarak? Bir tane div gerekiyor. Divimiz için bir tane div oluşturdum. Bu en dışarıda taşıyıcı div olacak. Bunu class'ına progress dememiz yeterli. Bunun için bir tane daha div oluşturacağız. Bu bizim e, içindeki program dolacak olan divimiz. Buna gelip class'ına progress tire bar dememiz yetiyor. Şöyle baktığımız zaman gördüğünüz gibi şu oluştu. Renksiz bir şey. Bunun içine birkaç tane değer vermemiz gerekiyor. İlk olarak area tire value now dememiz lazım. Yani şimdiki değerini belirtiyoruz. Tabi bunu belirtmek isteriz de yine aynı mantığa gidiyor ama bunları eklemeniz gerekiyor. İkinci olarak da bu şimdiki hali ve buna yeniden area tire value min demeniz gerekiyor. Yani minimum değeri ve son olarak da area tire value max demeniz gerekiyor. Bunu da şu şekilde yüz yapalım. Maksimum değeri yüz. Herhangi bir şey olmuyor. Bunlar değişmiyor. Bunların değişebilmesi için, yani bunun içeriğinin renklenebilmesi için buna bir değer vermemiz gerekiyor. İsterseniz bu değeri aslında şu an görmedik ama birazdan göstereceğim e, örnek olması için. Style e, olarak burada direkt ekleyebiliyorsunuz. İsterseniz de C S S tarafında kendiniz de ekleyebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Style değerini, width değerini şöyle bu şekilde yüzdelik olarak eklemeniz gerekiyor. Şöyle bir sonuç alabilmek için gördüğünüz gibi bunu eklemeniz gerekiyor. Buradaki sayıyı artırırsanız, yani yüze çekerseniz tamamen dolduğunu göreceksiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi boydan boya gitti. Bunun dışında ne ekleyebilirsiniz? Burada daha birçok özelliğimiz var. Bunun e, şu şekilde de ekleyebiliyorsunuz. Bu Bootstrap'ın kendi özelliklerinden bir tanesi. Yani şunu değil de şöyle silecek olursak v yetmiş beş yaparsak bu şekilde gördüğünüz gibi yüzde yetmiş beşini dolduruyor. Yani bununla demin yazdığımız şu aynı işe yarıyor. Yani şunu şu şekilde yetmiş beşe çekecek olursak aynı işe yaradığını göreceksiniz. Bu şekilde çalışıyor. Bu şekilde de ekleyebiliyorsunuz. Yüzdelik olarak bunu da yapabilirsiniz. Bunun dışında label ekleyebiliyorsunuz. Yani içerisine yazı yazabiliyorsunuz. Yani şuraya gelip bu bizimki yetmiş beş olduğu için ben şu şekilde yetmiş beş eklersem Gördüğünüz gibi bu şekilde yazımız geldi. yüzde yetmiş beş olduğunu söylüyor. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Şunu mesela yirmi beş yaparsak gördüğünüz gibi tam buraya geliyor. Yani bunu kendisi ayarlıyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece içerisine yaz yazmanız yeterli. Yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bunu ayarlayabilmek için şöyle bir özellik ekleyelim. Buraya bir tane daha aynısından yapalım. Tabii şu araya bir B R etiketi atalım da arası boşluk olsun. Şu bizim progress, yani şu dışarıdaki divimize eklemeniz gerekiyor. Şöyle aşağı alırsak şuna geliyorsunuz ve style bölümünden height, yani yüksekliğini ekliyorsunuz. on piksel eklemesini söylersem gördüğünüz gibi bir tanesi bu şekilde oldu. Diğerine de aynı şekilde ekleyecek olursak buna da direkt kopyalayayım. Şuna da şöyle hatta biraz daha kalın olması için elli piksel olmasını istersem bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Bunun yüksekliğini de bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Arka plan değiştirebiliyorsunuz. Şöyle yapacak olursak arka plan için yine bizim şu progress bar özelliğimizin içerisine gelip B G, e, bunu mesela yeşil olmasını istersem success özelliğini eklersek gördüğünüz gibi birisi yeşil oldu. Bunu da şu aşağıdakini de kırmızı olmasını istersem B G danger desek, yani kırmızı olmasını istersem bu da bu şekilde oluyor. Arka planı da bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu tamamen size kalmış. Çoklu multibar ekleyebiliyorsunuz. Bunu ekleyebilmek için yine şuradaki bizim kırmızı olana şöyle yapalım. dört tane ekledik. dört parça olsun. Bu şekilde geliyor. Bunları değiştirelim. Mesela şu mavi olsun. Primary olsun. Şunu info yapalım. Hatta bunu da dark yapalım. Bu siyah olsun. Şurası da sarı olsun. Bu şekilde dört tane renk olsun istiyorum. Gördüğünüz gibi bunları bu şekilde yaptık. Tabii şu yazıyı değiştirmeye gerek yok. Bu şekilde kalsın. Bunu da bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Bir de e, şu çizgileri eklemek isterseniz eklemeniz gereken şu class'ı eklemeniz gerekiyor. Buraya geliyorsunuz. Bizim şu kırmızıya ekleyecek olursak progress tire bar tire set striped dediğimiz zaman bu şekilde gördüğünüz gibi şu kırmızı bu şekilde oldu. Aynı class'ı diğerlerine de ekleyecek olursak ne oluyor bakalım. Hepsine şu şekilde tek tek eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi bu şekilde zebra gibi bir özelliğimiz oldu. Şunları artık silelim. Bunlara ihtiyacımız yok. Birazdan göstereceğim şeyden dolayı buna ihtiyacım yok. Şunu yüzde elliye hatta elli beş olsun. Bu şekilde böyle bir özelliğimiz oldu.
Bunu animasyon olarak da kullanabiliyorsunuz. Bunu animasyon olarak kullanmak için de yine şu progress bar'ın içerisine gelip progress tire bar tire animated dediğimiz zaman gördüğünüz gibi şu şekilde kendi kendine aşağı doğru giden bir animasyonumuz oluşuyor. Bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Burada rol falan ekleyebiliyorsunuz ama bunlara ihtiyacınız yok zaten. Yani bu H T M L ile alakalı, yani eklediğiniz etiketin rolünü belirtiyorsunuz. Aynı işe yarıyor, değişen bir şeyimiz yok. Peki bunu animasyon, yani bunu daha da canlandırmak isterseniz, bu bu şekilde kalmasını istemezseniz ne yapmanız gerekiyor ondan bahsetmek istiyorum. Bunun için kendiniz bir kod yaratmanız gerekiyor açıkçası. Bunun için ne yapabilirsiniz? Sayfamızda jQuery olduğu için ben jQuery'yi kullanarak bu etikete erişeceğim. Dolar işaretini kullanacağım parantez arasına burada şu class'ına, yani şuna ben bir I D vermek istiyorum. I D'miz e, bar olsun. Benim bar diye bir I D'm var. Buraya geldim. I D'si bar olan etiketime eriş diyorum. Nokta diyorum. Bunun C S S özelliğini değiştireceğim. Parantez içerisinde hangi özelliği değiştireceğimi söylüyor. Ben width değerini değiştireceğimi söylüyorum. Virgül ne yapmak istediğimi soruyor burada. Diyorum ki bunu yetmiş beşe çek. yüzde yetmiş beş olsun. Artık şuradaki style bölümünü, yani şu style width'i silebilirim. Artık yetmiş beş olacak. Gördüğünüz gibi yetmiş beşe çekti. Bunu yirmi beş yaparsam bakın gördüğünüz gibi yirmi beşe çekmiş oldu. Şimdi bunu animasyonlu bir şekilde yapmak istersem ne yapmam gerekiyor? Bunun için JavaScript'in kendi setInterval özelliğini kullanacağız. SetInterval için de fonksiyonumuzu oluşturduk. Parantezler arasına süslü parantezimizi ekledik. Buraya geliyorum, ben bir tane sayı diye bir değişken oluşturdum. Bunu bu şekilde bıraktım. Hatta şöyle yapalım. Bunu bir olarak belirtelim. SetInterval nasıl çalışacak? Her bir saniyede bir gitmesini istiyorum. Şuradaki rakamı değiştirmem gerekiyor. Bunun için buraya geliyorum. Sayı değişkenim artı artı, yani bir artırmasını söylüyorum burada. Bunu zaten JavaScript dersinden bildiğiniz için bu konuya hiç girmeyeceğim. Buraya nasıl ekleyeceğim? Şunu siliyorum. Artık buraya ihtiyacım yok. Buraya geldim. Benim sayı değişkenim artı tırnaklar arasına burada C S S'te uzantıyı belirtmeniz gerektiği için tırnaklar arasına şunu eklemeniz gerekiyor. Metinsel ifadeleri artı işaretiyle birleştirdiğimiz için bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şuraya geliyorum. Şu fonksiyonu kapatalım. Şuraya bir virgül attım. Bu fonksiyonun bir saniyede bir çalışmasını istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi saniyede yükselerek gidiyor. Bu şekilde sonuna kadar devam ediyor. Tabi bu yavaş oldu. Bizim video uzamaması için ben hızlandırıyorum.
Gördüğünüz gibi kendi kendine dolarak gidiyor. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Bu böyle sonsuza kadar gidiyor. Peki bunu durdurmak istesem ne yapmam lazım? Önce bundan bahsetmek istiyorum. Bunun için bize basit bir şey gerekiyor. Bir tane fonksiyon istiyorum. Ve fonksiyon ismini de süre olarak belirtiyorum. Parantezimi açtım, kapattım. Süslü parantezimi açtım. Artık şuna ihtiyacımız yok. Şuradaki set interval içerisinde yazdığımız şeyleri burada alabiliriz. Şunları alıyorum. Benim fonksiyonumun içerisine artık diyorum ki senin yapmana gerek yok. Zaten burada bir fonksiyon çağırıyoruz aslında. Buna ihtiyacımız olmadığını belirtiyorum. Şu set interval burada kalsın. Bu şekilde duruyor. Benim şu fonksiyonumu çağırması, artık şunu çağırmasını istiyorum. Buraya geldim. Diyorum ki benim süre fonksiyonumu çağır. Ne zaman çağır? yüz yüz milisaniyede bir çağır. Gördüğünüz gibi aynı işlemi tekrar ediyor. Yine değişen herhangi bir şey yok. Burası yine dolmaya devam edecek. Burada içindeki yazıyı da değiştirebiliriz de konumuzla alakası olmadığı için oralara girmek istemiyorum. Bunu durdurmak için ne yapmamız gerekiyor? Bundan bahsetmek istiyorum. İlk olarak bizim var diye bir değişken oluşturalım ve bu değişkenimizin ismini bitti diye değiştirelim. Ben bu set interval özelliğimizi bir değişkene aktarmamız gerekiyor ki buna erişebilelim. Yani şuna erişmemiz gerekiyor. Buna erişmek için de nerede durdurmak istiyorum ben? Sayı yetmiş beş olduğu zaman bunu durdurmam gerekiyor. Burada sayıyı sürekli artırdığım için ben bunu kullanabilirim. Sayı değişkenim eğer diyorum yetmiş beş olursa, yani bu süreye gelirse, sayı buraya kadar yükseldiyse benim clear interval özelliğini kullanarak parantezler içerisinde bitti değişkenimi çağır diyor. Bakalım olmuş mu? Sayfamızı açtık. Buraya geldi. Burası gidiyor, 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 gidiyor. yetmiş beşte durması gerekiyor. Ve durdu. Bu şekilde. Bunu hatta hani çalıştığını şurada kontrol edebiliriz. Konsola console nokta log özelliğini kullanarak buraya geliyorum ve bitti diyelim. Böyle bir yazım olsun. Ve aynı özelliği şurada da sayı değişkenimizin nerelere geldiğini görmek için, yani nasıl değiştiğini gösterebilmek için de bizim sayı diye bir şöyle yapalım, hatta sayı diyelim. Şuraya gelip artı diyorum. Bizim sayı değişkenimizi ekleyelim şöyle. Parantez arasından şöyle bir işaretimiz olsun. Bunu nasıl görebiliriz? F on iki tuşuna basarak konsol tarafında bunu görebiliriz. Gördüğünüz gibi yetmiş beş olunca bizim yazımız gelmiş oldu. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi burası tekrardan böyle geldi. Gördüğünüz gibi burada bitti yazdı. Sayfamızı tekrardan yenilersem burada gördüğünüz gibi sayımız tekrardan başlıyor. Yukarı doğru, aşağı doğru gidiyor, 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 artarak gidiyor.
Ve yetmiş beş olduğu zaman gördüğünüz gibi şurası yetmiş beş, sayımız yetmiş beşe ulaştığı anda şuradaki bizim if bloğuna girdiği anda şu bizim set interval, yani şunu durduruyor. Buna erişebilmek için de zaten önceki derste de anlattığımız gibi bir değişkeni atadığımız için buna kontrol edebiliyoruz. Buraya bitti deyip bunu durdurabiliyoruz. Bu şekilde de güzel bir animasyon yapabilirsiniz. Bu şekilde böyle dolan ve artık sizin tamamen keyfi durumunuza göre şartladığınız bir özellik olarak kullanabilirsiniz. Bootstrap'ın kendi sayfasına geldiğimiz zaman da gördüğünüz gibi bu şekilde anlatıyor. Bu Sass C S S, bu da e, keyframe özellikleri düzeltebilirsiniz. Bootstrap'ın kendi sitesinde de bunları deneyebilirsiniz. Progress özelliğimiz bu şekilde çalışıyor. Kendinize güzel bir animasyon yapabilirsiniz. JavaScript'ten destek alarak da bu şekilde güzel bir animasyon oluşturabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şu içerisindeki yazıyı değiştirebilirsiniz de ben uğraşmak istemedim. Konudan uzaklaşmak istemiyorum. Basit bir şekilde böyle güzel bir animasyonlu bir progress bar yapabilirsiniz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.